E, Bora yazalım.
Şirket olarak.
Ee, başyapıt inşaat.
Başyapıt İnşaat. Sen Şehmuz amcanın oğlu musun?
Ben. O, a, işte o aile, ben, evet.
İnanmıyorum. E ben sizin aileyi çok severim. Babamlar babanları iyi tanır.
Hadi ya.
E, aynı çevrenin insanlarıymışız. Nasıl şimdiye kadar tanışmadık?
<laughs> Değil mi?
Bak Şehmuz amcaya Melisa de hemen hatırlayacak beni. Ay süpermiş ya. E gel hadi tekneye gidelim. Babamlar Londra'da. Rahat rahat takılırız. Ha, bu arada tabii çok komik. Sormadım. Senin adın neydi?
Bora. Kocabaş.
Adres bu mu?
Evet.
Bizim evde kim pizza yiyor ya? Orçun. Yo, kendisi burada.
İnşaatının da, dükkanının da, dekorasyonunun da patlama lan, patlama! Efendim?
Selahattin, çok korkuyorum. Kurtar beni.
Ne oldu lan? Alo?
Selahattin öldürecek. Ay! Kapıdan giriyor şu an.
Kim? Kim giriyor?
Sapık, sapık. Ay! Aralık kapıdan giriyor şu an.
Kapat lan kapıyı geri zekalı!
Kapatamıyorum. Kilitlendim kaldım şu an. Kalkamıyorum. Ay ne olur gel Selahattin, ne olur gel. Ay!
Lan! Çekilin lan! Çekilin! Nerede herif? Nerede lan sapık? Nerede? Nerede o herif?
Yok, yok kız yok. Sapık değilmiş, kapıdaki komşuymuş.
Komşu muymuş?
Ha, sapığı daha yakalayamadılar, peşindeler.
Kim, kim, kim peşinde?
Federaller. Gençler de kaldı mı daha başında gece gece? Elektrikler de gitti mi sana? Anam çekilsene önümden ya.
Ney? Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun lan geri zekalı? Yolda koşarken altı tane zincirleme kalp krizi geçirdim lan ben. Korku filmi mi seyrediyordun etinden et kopar gibi bağıra bağıra?
He? Ama var ya çok korkulu. Allah'ıma kitaba böylesini görmedim. <laughs>
Yine görmüyorsun zaten salaklığın divası. Elinden gözünü kapatıyorsun. Nasıl göreceksin? Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Hasta mısın kızım sen? Niye çağırdın beni?
Ya Selahattin, gittim korku klasikleri D V D serisi aldım, halt ettim. Müptelası oldum. Ay insan bırakamıyor, çok zevkli. Ama yalnızken ödüm patlıyor. Tek başımayken izleyemiyorum. Korkudan kalkıp tuvalete gidemedim, altıma edeceğim. Dilim damağım yapıştı, kalkıp bir su içemedim. Allah razı olsun ki geldin. Yalnız bırakma, gitme. Beraber seyredelim ha, ölümü gör.
Ölünü göreceğim zannettim zaten lan. Tövbe tövbe.
Dur, ben hemen kalkıp tuvalete gidip geliyorum.
Ey Allah'ım. Deli saçması bir şey. Bunun neyinden korkuyorsa. Ha. Bu gözlüklü olan kesin ölecek. Hop. Ben dedim. Sıra belli. Gözlüklü olan, koca memeli kız, ağırda sevişen çift, gereksiz cesaretli oğlan, bu kız sona kalır. Aha, koca memeli de gitti. Alo Gülistan. Bir müşteride ses sistemi kuruyoruz da hayırdır? Ya sen niye muhatap oluyorsun el kadar kızla? S- senin sikletin mi o? Sinek siklet. Tamam, sinek de küçüktür, mide bulandırır. Tamam da. Of! Ustacım, o ses fazla tiz ya. Şey yap onu. Gülistan sonra konuşalım mı? Hoşça kal. Ne yapıyorsun lan sen?
Ay vallahi memeli kızı doğuruyor. Ay çok korkuyorum.
Kork. Kork Tülay. Ama benden kork.
Allah!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Lan!
Ne oluyor?
Selahattin.
Lan manyak mısın ne oluyor be?
Ay sen miydin Selahattin? Öyle. Ay ben bu evde çok korkuyorum. Öyle sessiz girince şeytan geldi zannettim.
Şeytana yedek anahtar mı verdin lan? Ha? Onu bırak. Şeytanın ensesine vurunca kaçıyor mu bu şeytan?
Ay ne bileyim ben ya Selahattin. Ortam çok bozuldu ya. Vampiri olsun, zombisi olsun, hayaleti olsun.
Boynuna sarımsak takan zır delisi olsun.
Ya vampirleri kaçırıyormuş. İnsan etkisinde kalıyor. Ne yapayım?
E, beni de kaçırıyor ama. Leş gibi kokuyor.
Aşkısı benim huzurum kaçtı bu evde ya. Vallahi ben başka yere gideyim diyorum. Hatta başka semte. Bu ev mundar oldu ya.
Bunlar? Ha.
Bir ev nasıl mundar oluyor öyle seni buradan kaçırtıp başka bir yere taşınmaya itecek kadar?
Ya şimdi korkup korkup duruyorum ya, uyuyamıyorum.
Ha. Ha.
Hadi zombisi şey huyu suyu bellidir bir yerde. Ama bu öğlen bir film seyrettim. İki tane temiz yüzlü olan üstleri başları muntazam. Komşuya geliyorlar. İki tane yumurta verir misin? Sen olsan vermez misin? Kadın veriyor. Çat düşürüp kırıyorlar yumurtaları. Bir daha istiyorlar, yine kırıyorlar.
Ha, biliyorum o filmi.
Anam bir daha, bir daha derken kız, o iki pırlanta gibi oğlan otur bunların evine, gitme. O aileyi öldürünceye kadar sinirlerim oynadı. Temincik alt kat Feray abla süt istemeye geldi. Kadının suratına bir çarpmışım kapıyı. Nerede o eski komşular değil mi?
Evet, evet. Hani ki
Hani ki o eski komşular? Hani ki? Ara ki bula ki.
takıntılı, sapık komşular. <laughs> Evet.
Ay aman. Ay aşkısı öldüm öldüm dirildim ama neyse D V D serisi de bitti. Ama bu çok korkunçluydu değil mi?
Ya hayaleti anladık. Zombileri bir yere kadar anladık. Şimdi söz verdim diye seyrettim ama oyuncak bebek adam öldürür mü? Bundan da korkma artık ya.
Bence bu çok fenaydı, öyle deme.
Bir dahaki filme ne olacak? Ha? Tenisçi Barbie servis atarak mı cinayet işleyecek? Ha? Lahana bebek osurundan mı adam öldürecek?
<laughs> Ay Selahattin.
Ya çocukluğundan beri Beyoğlu'nun Hacı Hüseyin'in arka sokaklarında yaşıyorsun. Korktuğun oyuncak bebek. Tebrik ederim.
Ah, gidiyor mu aşkısı?
Evet. Tülay'ım artık korku türünü bırak, erotik filmler serisi seyretmeye başla ve bunları hayatına yansıt. <laughs>
Lan!
Katil bebek Chucky. Oha artık lan!
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.